Evet, e, Akçakoca'da spor denilince akla ilk gelen isim İbrahim Tuzcu. Kendisi yirmi yıla yakın, on dokuz yıl olmuş. Gazetecilik geçmişi var. Ve Akçakoca bölgesinde, e, Akçakoca'da aslında e, sporu bilen e, tek otorite diyebiliriz. Bu şekilde bilen. Düzce'de de iki üç kişinin arasında. E, İbrahim Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz? Bu on dokuz yılı bir özetlemek gerekirse.
Evet Özhan Bey, ilk önce size teşekkür etmekle girelim programa diyelim. Bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Ee, genellikle <clears throat> Düzce ve Akçakoca beni ne kadar tanıyorsa da kısaca program öncesi olduğu gibi kısaca bir biyografimizi izah edelim. elli altı Ayazlı Mahallesi doğumluyum. yetmiş üç Erdemir işe başladık. Yani yetmiş üçte Endüstri Meslek Lisesi'nden mezun olduktan sonra hemen işe başladık Erdemir'de.
Evet.
iki bin yılında genç emekli olduk. Fakat kendimizi boşlukta hissettiğimiz için bir e, Damla Gazetesi'nin köşe yazısıyla başladık. Bu yazı ses getirdi. Ondan sonra Ereğli'de Değişim Medya, Ereğli T V ve e, yine Değişim Radyo'da programlar yaptık. <clears throat> Bu ses getirince <clears throat> bizim bu uzantımız İstanbul'a kadar gitti. Yerel futbol, amatör futbol, ee, yine Maçkolik, bunlara program yaptık. Yine bölgesel amatör ligine e, Düzce'deki bütün e, liglerin maçlarını bizzat canlı olarak verdik. Hatta Lig T V'de e, bir buçuk ile yakın canlı bağlantı yaptık telefonda. Sporu çok seviyorum. Sporu çok sevdiğim için Düzce'de ilk dört dernek kuran kişi olarak benim. Ee, bu kitabı Düzce'de spor kitabını işleyeceğiz. Bugün yani Akçakoca'da spor kitabını işleyeceğiz. Bu kitabı nereden, yani neden buna gerek duydum diyecek olursan Özhan Bey. Ee, ben şimdi ilk önce e, benim on bir tane kitabım var biliyorsunuz. Ee, bu e, kitabıma başlamadan önce ben Düzce ve Akçakoca'daki kültürleri ele almak istedim. on bir tane kitap yazdım. En son kitabım yemek kitabı olacaktı. Bu kitaba maalesef e, bunu yapamadık.
Evet. Şimdi Düzce ve Akçakoca'da spor kitabı elimde.
Evet, evet.
Ee, gerçekten bir kitabı yazmak e, kolay iş değil. Bunu kitap yazmaya başlayanlar veya kitap yazanlar ya da en azından hayatında birkaç tez yazmış olanlar gayet iyi bilir.
Ee, çok e, Akçakoca spor tarihine e, ciddi bir bakış ve araştırma, inceleme var burada. Birçok kitabınızda olduğu gibi. Ee, Akçakoca'da spor nasıl başladı? Kimle başladı? Hangi yıllarda başladı? Biraz bunlardan bahseder misiniz?
Tabii ki ilk önce şöyle diyelim. Akçakoca'da e, dört tane iskele vardı. Bu iskelelerde en önemli iskele Çuvalı Çarşısı'ndaki dört tane tahta iskeleydi. Şu anda Hüdayi Barış'ın bulunduğu evin önünde bir meydanlık vardı. Voleybol burada oynanıyordu. Neden burada voleybol oynanıyordu? Gemilerle gelen tomruklar ve Bolu'dan, Düzce'den gelen tomruklar burada birikirdi. Oradakiler orada voleybol turnuvası yaparlardı. Bu voleybol turnuvası daha sonra şu andaki kaymakamlık binasının bulunduğu yere taşındı. Ve en çok Akçakoca'da spor yapanlar arasında askerler spor yapmaya başlamış. Daha sonra da bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yine bir e, askerlik şube başkanımız Talat Bey, Talat Kral Bey bir at getirmiş buraya. At yarışlarını başlatmış. Daha sonra okçuluk yine Akçakoca'da bayağı rağbet görmüş. Daha sonra da en önemlisi atasporumuz. <clears throat> altı yedi tane köyde bu yapılmış. Bu atasporumuz Karasu, Ereğli, Alaplı, <clears throat> Adapazarı civarında ilgi görmüş. Buradan bizim güreşçiler gitmiş, oradaki güreşçiler gelmiş. Burada Akçakoca'da önemli olan nokta askerlerin bu spora el atması önem taşıyor.
Sizin zaten e, orada voleybol oynanıyor dediğiniz Hüdayi Bey'in e, eski e, müftü Hüdayi Bey'in e, evinin orası zaten askerlik şubesine de yakın.
Yakın, evet.
E, sanırım onların da biraz etkisi olmuş. Sadece tomruk getirilmesi değil de askerlik şubesinin de etkisi olmuş zannedersem.
Tabii onlar, tabii ki onlar askerler zaten bu organize yapmışlar.
O zaman şöyle diyebilir miyiz? Akçakoca'da sporun başlamasına vesile olan askerler.
Yani, yani, yani.
Evet. Burada güzel bir tespit yapıl, yap, yapıldı sayenizde.
Evet, evet. Yani e, araştırmalarım onu gerektirdi.
Evet.
Şimdi e, isterseniz şöyle yapalım Hasan Bey. E, futbol e, nasıl başlamış? Futbolu e, kaç tane kulübümüz varmış?
Oraya geleceğim.
Tabii siz bana soru sorarsanız.
Geleceğim. Şimdi bin dokuz yüz yirmi iki yılında Gençler Birliği Spor Kulübü e, kuruluyor. Biraz buradan e, bahsedebilir miyiz Gençler Birliği'nden?
Tabii ki e,
İlk spor kulübümüz.
evet. Akçakoca'da e, Cumhuriyet tarihinden sonra tabii bu e, spor olayları Akçakoca'da gelişiyor.
Evet. Evet.
Ve bu Akçakoca'da spor olayları geliştikten sonra voleybol ve futbol öne çıkıyor. Ee, burada bazı bizim atalarımız, değerlerimiz E, kırmızı beyaz ilk Akçakoca'da, yani e, Akçakoca Gençliğin ilk kırmızı beyaz, kırmızı beyaz ilk e, forma rengi ve bu takımı kuruyorlar.
Hı hı. Kırmızı beyazlı.
Daha sonra yine ben de buradan e, hani hata etmemeliyim diye ben size buradan da yardımcı olmak istiyorum. Bu e, Akçakoca Gençler Birliği Kulübü bin dokuz yüz yirmi iki yılında kuruluyor. Bunu e, başkan o zaman e, Hüsnü Boranday ve mühendis Katip Şükrü Bey, bunlar e, öncülük yapıyorlar. Tabii bu e, e, verdiğimiz verileri değerli izleyicilerimiz benim ibrahim tuzcu nokta t r nokta g g'den izleyebilirler. Şimdi biz buradan detaylarına girersek bizi zaman alır diye düşünüyorum.
Evet.
Ve e, daha sonra da Akçakoca Gençler Birliği kurulduktan sonra yine Akçakoca Halk Evi diye bir takım kuruluyor.
Taner Spor
İşte Taner Spor nereden geliyor? O zaman e, Gençlik ve Spor e, Müdürü Taner Bey olduğu için kendi ismini, yani oradan isim.
kendi ismini. Bunlar Çuhalı takım. Çuhalı'da mı kuruluyor bunlar?
Bunlar genellikle orada, evet. Çünkü merkez, evet, merkez Çuvalı'da olduğu için bunlar orada kuruluyor.
Çuhalı'da. Evet.
Ondan sonra yine bin dokuz yüz otuz sekiz yılında Akçakoca Spor Kulübü kuruluyor.
Hı hı.
Yani bunu da yine işte Suat Madenci'yi tanıyorsunuz. Onun babaları falan kuruyorlar.
Evet.
Bu da e, yeşil beyaz bunun forma rengi de.
Hı hı.
Ondan sonra yine Akçakoca Gençlik Spor Kulübü kuruluyor. bin dokuz yüz kırk altı yılında.
Evet.
Bu da siyah beyaz olarak kuruluyor. Onun da mazisi şöyle Özhan Bey, yani e, hani Çuvalı Çarşısı Yeni Çarşı e, diye, hani Çuvalı Çarşısı'nda e, bir iki kulüp kuruldu, biz de kuralım diye.
Evet.
Bu sefer Akçakoca Gençlik Spor Kulübü'nü kuruluyor. Bu dördüncü olan kulüp.
Hı hı.
Yine e, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında hemen bunun akabinde Akçakoca İdman Yurdu Kulübü kuruluyor. Ki Akçakoca İdman Yurdu Kulübü e, yine yeşil beyaz forma e, olarak tescilleniyor. Akçakoca İdman Yurdu Spor Kulübü'nün başarılarını anlatmak mümkün değil.
Evet.
Yani beş yıl Bolu bölgesinde yani üst üste şampiyonlar kazanıyor. Hatta e, işte kürek yarışlarına gidiliyor. Şimdi onlara da geleceğiz. Ah.
Hangi branşlarda e,
Ha onu söyleyelim. E, güreş, futbol, kürek, okçuluk, atçılık ve yüzmede yani çok geniş, e, yani Bolu bölgesinde çok büyük bir ses getiriyor.
o bayağı geniş bir skalası var. Hı hı.
Hatta daha sonra da yine bir basket ve voleybol takımı kuruluyor. Bir Erzurum'a gidiliyor.
Hı.
Orada kesiliyor. Bu e, bu Akçakoca İdman Yurdu'nun yanında da e, Gökspor'un da böyle bir mazisi var. Yani futbolcu yetiştirme, yani eski kulüp olduğu için o e, kulübün de hakkını yiyemeyiz. Onun da e, tabii tabii eski kulüplerimizden.
Gökspor da eski kulüplerden diyorsunuz.
Orada da e, çok iyi şeyler oldu. Zaten Akçakoca Gençlik'le İdman Yurdu arasında Çok büyük çekişmeler yaşandı zamanında. Yani Akçakoca İdman Yurdu'nun burada e, başarılarını anlatmakla bitiremeyiz. Zaten bu kitabımda burada hepsi teker teker biz ele aldık. Yani bunları e, vaktimiz alır diye ben buradan zikretmeyeyim.
Evet.
Bunu da biliyorsun, bunun ilk kurucuları biliyorsun bizim Kenan Güven Valimiz vefat etti.
Hı hı, evet, tanıyorum kendisini.
Ya bunun da kurucuları odur. Evet, yani burada yine Muzaffer Dönmez, Sıtkı Üzmez, Cavit İşgören, Güney Vargın, Kuzey Vargın'ın abisi Erdemir'de çalışıyordu.
Allah rahmet eylesin. Evet. Biliyorum, biliyorum, tanıyorum. Evet, Erdemir'de.
Ya bunlar e, çok emeği geçen arkadaşlarımız, atalarımız diyorum.
Evet.
Yine e, Gökspor Kulübü. Bu da bin dokuz yüz elli altı yılında bir, ilk defa köy kulübü olarak bunlar kuruluyor.
Evet. Hı hı.
Bunlar da e, mavi beyaz olarak e, kuruluyorlar. Ve bu da yine e, bu kulübün e, çok büyük bir e, güreşlerde olsun, işte e, futbolda olsun çok büyük bir e, faaliyetleri oluyor. Bu Gökspor Kulübü halen de altyapıya da çok önem veriyor. Ondan sonra daha sonra da bin dokuz yüz yetmiş yılında ikinci köy olarak Balatlı Spor olarak kuruluyor. Balatlı Spor altı yıl bir ceza aldıktan sonra ismini Balatlı Spor'da e, güreş tabii, güreş var, futbol var.
Ne var Balatlı Spor'da? Güreş var mı mesela?
Fakat zaten bir derneği kurarken Özhan Bey beş tane branşı yapmak zorundasınız.
Hı.
Ha, bu beş tane branşı yazıyorsunuz. O dernekle kanunu onu senden istiyor. Fakat bütün kulüpler bunu yazdığı halde bir ve iki ikisine uyguluyorlar.
Uygulamıyorlar.
Ha, bir ara masa tenisine girildi, atletizme girildi. Fakat yeterli olmadı.
Hı hı.
Balatlı Spor şu anda e, hiç birlikte katılmıyor. Yani oynamıyor Balatlı Spor. Bu
Var mı? Kağıt üstünde de olsa var mı acaba?
var var şu anda var. Yani e, e, şimdi onlara da size söyleyeceğim.
Hı.
O zaman yeri gelmişken şöyle söyleyeyim. Akçakoca'da yirmi bir köy, yirmi bir tane spor kulübü kuruluyor. Şu anda e, Beyören Spor, Altınçay Spor, Akçakoca Spor ve Gökspor Kulübü var. Yani diğerler bütün kulüpler e, kapandı.
Zamanla yok olmuş.
Yalnız Uğurlu ile Melenağzı parasını yatırıyor fakat kapanışlarını vermiyorlar şu anda, ama yıllardan beri aynı şekilde devam ediyor.
Şu anda.
Oysa statü der ki bir kulüp beş yıl katılmadığı zaman otomatikman düşmesi lazım. Fakat dernekler kanununda Akçakoca seksen sekiz tane dernek olmasına rağmen bazı dernekler kapatılmıyor.
Evet.
Onu da
Evet. Akçakoca Spor Kulübü bin dokuz yüz yetmiş üç herhalde.
Ha, evet, şimdi e, Balatlı Spor'dan sırayla e, gidelim.
Yeniden.
E, Akçakoca Spor Kulübü kuruluyor.
Evet. Evet, yeniden kuruluyor herhalde.
Tabii e, ya
Bir, bir daha önce kuruldu. Bir daha kuruluyor zannedersem.
Akçakoca Gençlik e, evet yeni e,
bin dokuz yüz otuz sekizde kurulan bir Akçakoca Spor var. Bir de bin dokuz yüz yetmiş üçte kurulan var.
evet tek tekrardan evet yani evet.
Evet.
Bu da yetmiş üç yılında kuruluyor işte Yaşar Akın, Turan Lokum.
Şu anki Akçakoca Spor o yetmiş üçte kurulanlar mı?
Hayır.
Değil.
Hayır, geliyorum şimdi oraya da.
Evet.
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 O bu da işte imkansızlıktan dolayı bu da e, kapatıldı. E, o arada bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yine Yeni Mahalle Spor Kulübü kuruldu.
Evet.
Bu dokuzuncu kulübümüz. Yani bin dokuz yüz yetmiş yedide kuruldu bu da. Yani Akçakoca Spor'dan sonra bu kuruldu. Tabii bu e, Ali Ayntayip arkadaşımız bu kulübü kurdu bizzat.
Hı hı.
Tabii biz e, il olmadan önce biz Bolu'ya bağlı olduğumuz için Bolu'da bu e, maçlarımızı orada yapıyorduk. Daha sonra yine aynı e, tarihte Beyören Spor Kulübü kuruldu. Bu da Ömer Aktaş'ın, e, değerli arkadaşımızın e, gayretleriyle kuruldu bu kulüp.
Evet.
Beyören Spor'da e, yani voleybolda e, ve mesela Sakarya'da grup başarıları yaptı. Bolu voleybolunda başarılar gösterdi. Yani onu da e, voleybol kısmına gelince söyleriz.
Hı hı. Hı hı.
Yine bin dokuz yüz seksen yılında e, yine bir köy takımı Döngeli Spor kuruldu. bin dokuz yüz seksen yılında Rüştü Lokum'la Emsal Hakkı Cumhur, e, Sami Yazgan arkadaşlarımız bu kulübü kurmasında Sait Lokum vefat etti.
Hı hı.
Bu da e, bu şöyle bir şey yaptı Hasan Bey. Ereğli'deki e, bazı kalburüstü sporcuları aldılar. Bir iki yıl çok büyük başarılar elde ettiler. Döngeli Spor'da yine güreşe, yüzmeye katıldı ama çok nadir ve kısa sürdü bu şeyi. Döngeli Spor mazisi çok kısa sürdü.
Evet.
Yine bin dokuz yüz seksen iki yılında ben bizzat Ayazlı Tersane Spor'u e, kur, kurdum. E, şöyle ki bizim Ayazlı'da altı yedi tane oyuncumuz Beyören Spor'da oynuyordu. Ve Beyören Spor gerçekten başarılı neticeler alıyordu. O zaman ben askerden işte e, yeni gelmiştim. Bana dediler ki İbrahim abi işte Bolu'da e, çok etkinliğim var. Yani bizim çocuklara sahip çık. E, dediler bir kulüp kuralım. Faik Keskin amcam ve Selahattin Eskikan, evet, bunlarla beraber bir de Hayri Akbaş arkadaşımızla birlikte bu kulübü e, kurduk.
Evet, Allah rahmet eylesin. Evet.
E, fakat o zaman biliyorsun e, Kenan Evren e, ihtilal yapmıştı. Ben e, gerçekten Faik amcanın çok büyük bir uğraşlarla yani Bolu'ya gitti işte Komando Tugay'ına falan. Yani biz bu kulübü kurarken çok e, emekler harcadık, çok çektik. E, bunları bahsedemeden çok zor verdiler.
İzin vermediler mi size yani askerler?
Çok zor verdiler. Yani çok zor.
Oysa Akçakoca'da sporu başlatan askerler olmasına rağmen on iki Eylül darbesinden sonra e, spor kulübünü kurmakta zorlanıyorsunuz.
Evet, çok ama çok.
Zorlandınız.
E, burada da bunu geçemeyeceğim, bunu söylemekle ilgili.
Biraz o günlerden bahsedebilir miyiz? İyi bir saptama yaptık şimdi. Hani o günün zorluklarından falan. Kimler vardı sporcular olarak biraz daha açabilir miyiz? Söylediniz ama demin.
E, nerede sporcular var?
Ay- Ayazlı Tersane Sporu.
Şimdi Ayazlı Tersane Spor'da e, şimdi ismini e, Ayazlı Tersane Spor yani Beyören Spor'da, Beyören Spor'da altı tane oyuncu oynuyordu.
Siz de vardınız. Evet.
Yani iyi oyuncular vardı.
Hı hı.
Ve Beyören Spor'u başarıdan başarı taşıyordu.
Bunlar genellikle Ayazlılar herhalde.
Tabii Ayazlı gençler. Yani dediler ki yani biz niye dışarıda oynuyoruz?
Evet. Turgay Çakmak, Hasan Yaman, Zikri Tepe, Ersin Gümüş, Aydın Başaran, Muhittin Yaman, Selçuk Güven, Yılmaz Direk, Hüseyin Hıraç, Vedat Yomra, Zeki Yazgan, e, Raşit Çakmak, Yakup demişsiniz Ereğli'den, Cevdet Akbaş, Çetin Çakmak, Şenol Çakmak.
Tabii tabii. Tabii. Aynen. Aynen, evet evet. Evet. Tabii. Ziyazgın, evet. Doğrudur.
Bunlar o zaman zamanı, evet, onlar buraya transfer oldu.
Hepsi Bevrin'de oynuyorlardı. Evet. Ve ben işte o takımı kurduktan sonra biz buraya geldik ve e, bana şöyle bir e, anımı da söyleyeyim size. Özhan Bey, e, Garipoğlu dedi ki ya İbrahim bizi yoruyorsun yani sen işte yok geliyorsun yani takım takım biliyorsun şu anda ihtilal var yani zaten bunu zor yaptık. Dedi ki ben sana bu kulübü şöyle kur-, kurdurtmaya izin vereceğim. Akçakoca'da güreş potansiyeli çok büyük. Güreş kayboluyor.
Evet.
Bana güreş eğer güreşte, atletizmde, kürekte, yüzmede yapacaksan yapacağım dedim, sana söz dedim. Oturdum Özhan Bey, yüz yirmi iki tane lisans hazırladım. Hep ayrı ayrı. Ve güreşlerde Bolu birincisi, Erzurum'a gittik, Konya'ya gittik. Hmm. Burada başarılar elde ettik. Yüzmede burada yarışlara katıldık.
Bu güreşçiler genellikle Balatlı'nın çocukları mı?
Hayır, onlar Ayazlı'nın çocukları.
Öyle mi? Ha.
Evet, Ayazlı'nın çocukları, buradaki çocuklar tabii.
Çok güzel. Allah Allah. Ayaz'da da vardı güreş.
Tabii altı tane siklette Erzurum'da e, yani ikincilik, üçüncülük aldık.
Ha.
Bolu'da bütün takımları eledik.
Çok.
Yani Ayazlı Tersane Spor e, muazzam bir ses getirdi ve voleybolda da ses getirdik. Atletizmde o konuda çok üzgünüm atletizmde. Burada Dursun Ali Gümüş var. Şimdi kendisi savcı, Ersin'in abisi.
Evet. Evet, tabii.
Hep birinciliktir alırdı. O koşuda şöyle, ilçe spor müdürümüz bu konuda o zaman çok duyarlıydı ve Akçakoca Sapağı'ndan merkeze kadar maraton koşusu yapılırdı. Bu yıllarca devam etti. Fakat şimdi ma- maalesef bunu görmek mümkün değil.
Ee, merkezden sapağa mı? Sapaktan iyi, o daha rahat yani.
Sapaktan merkeze.
Ben de katılabilirim sapaktan da merkezden sapağa katılamayız.
Yani evet. Evet.
<laughs> Evet.
Şimdi bu atletizm kayboldu. Ben çok üzgünüm. Yani neticede Ayazlı Tersane Spor Kulübü bu beş dalda Bolu'da bunlar hep tescillidir.
Evet.
Bolu'da çok büyük başarıları var. Yani voleybol, güreş, atletizm, futbol gerçekten başarı var.
Ee, evet. Kürekte de herhalde.
Tabii kürektir tabii ki.
Kürek. Zaten kürekçi deyince akla Ayazlılar geliyor.
Yani evet. Yani bu, bunlar var. Ee, neticede tabii ki e, bu Ayazlı Tersane Spor'u şimdi yavaş yavaş geliyoruz. Bu on ikinci kulüp olarak e, lanse edildi.
Evet.
Şimdi e, tabii e, hani bunları söylüyoruz ama şimdi e, evet bin dokuz yüz seksen iki yılında yine aynı e, statüde Uğurluköy Spor Kulübü.
Uğurlu Köy Spor Kulübü'ne geldik herhalde.
Bu da değerli e, o zaman muhtar arkadaşım, ben ona çok yardımcı oldum. Yani çok e, emek sarf ettik ona da.
Hangi dallarda aktifti?
Ya e, Uğurlu Spor bir tek e, futbolda aktifti. O da kısa sürdü. Yani ömrü çok kısa sürdü. bin dokuz yüz seksen iki yılında kuruldu o da.
Evet.
Yani o da e, ha şimdi ha şimdi gelelim yine e, işte, tabii ki ya şimdi e, değerli Turan e, Gülenli ve İsmail Aydın arkadaşlarımı da buradan anmak istiyorum.
Antaş İdman Yurdu çok iyi hatırlıyorum. seksen üçte. Antaş rüzgara esiyordu o zaman. Bayağı bir.
Taceddin Öztaş arkadaşımı da.
Evet.
Ya İbrahim abi, o arada benim bir Antaş İdman Yurdu şeyle, yani Ayazı Tersane Spor'u kurdum. Fakat bazı arkadaşlar beni dışlamak istediler. Yani bu sistemi ağzına anlatmak istiyorum ama ana olarak dediler ki ya dediler İbrahim sen bu işte becerisin. Ya ne olur git de biz de Osmaniye, Akçakoca'nın en kalabalık mahallesi. Dedim bak arkadaşım, adam diyor ki dernek olarak gelme, sponsor bulmasan bu iş olmaz diyor dedim.
Hmm.
Ne yapalım? O zaman bu Aydın sülalesi var Edili Köyü'nde.
Evet.
Bu Antaş şirketi vardı İstanbul'da.
Evet.
Gidiyor konuşuyor.
Küçük Ömerler.
Küçük Ömerler. İstanbul'da şirketleri vardı. Dediler ki tamam kurun, biz dedi sponsor oluruz. İşte bize formalar, işte bir sürü yardımlar falan yaptılar.
Evet. Bayağı da e, ses getirdi.
Tabii İtma Yurdu'nun yerine Antaş İdman Yurdu kuralım ve yeşil beyaz yapalım dediler.
Evet.
Ee, Akçakoca e, Ayaz Tersane de o zaman Brezilya şampiyon olmuştu. Dediler ki biz dedik ki karar aldık. Yani Brezilya forması oldu, yani sarı mavi olsun dediler.
Hmm.
Tescili de hala öyleydi. Ve Antaş İdman Yurdu'nu e, kurarken de yine e, bazı şeylerle karşılaştık. E, Özhan Bey. Onu da çözdük. Çünkü yanlış anlama ama yani benim elim, benim azmimden bir şey kurtulmuyor.
Evet.
Onu da çözdük. E, hatta iddialaştık bölge müdürüyle. O zaman Atilla abi vardı. Rahmet olsun canına, o vefat etmiş. E, Sahip Garipoğlu hala dünyada yaşıyor. E, dedi İbrahim dedi ben sana bu kulübün kurmasına izin vermeyeceğim dedi. Yani bu e, bize dediler ki yani dernek açtırmayın. Yani e, dernekler şey dışına çıkıyor falan. Dedim ya ben sana dediniz ki sponsor buldum, sponsoru getirdim. Bana dedi ki işte yazışma gelecek. İşte gittik yazılar aldık, yazılara getirdik. Antaşma'da kurduk yani fazla derneğe gitmeyeyim. Antaşma'da da e, yeşil beyaz.
Hangi dallarda
Yine aynı. Yani ama e, kürek var, e, güreş falan yok.
kürek var?
Voleybol falan da yok. E, voleybol var ama kısa. Yani Kaymakam Kupası yani gayri federe.
Futbol, futbol var.
Futbol var.
Evet.
Futbolda işte ikinci hemen kurulduğumuz sene zaten şampiyon olduk.
Evet.
İşte birinci e, ama, e, amatör yükselik. O zaman spor amatör yoktu.
Evet.
Tabii e, bu arada Ayazı Tersane Sporu bir ekonomik zorluk yaşadı.
Hı hı.
Yine Antaş İdman Yurdu da yine ekonomik zorluk yaşadı. Bana dediler ki Bolu'dan ya İbrahim şimdi hani maçlara bir gidiyorsunuz bir gelmiyorsunuz, bu olmuyor. Ya bu iki kulübü kapatacağız ya dedi bu iki kulüp birleşecek.
Hı.
Ya abi birleşecek de bu nasıl olacak? Biz dediğim gibi idame ettiriyoruz. Yok falan işte. O arada bir yaz günüydü. Fikret amca doktor.
Fikret Özkök.
Evet e, onu ben yakaladım. Faik amca yine o zaman rahmetli, o da sağdı.
Evet.
Gittik e, bu kulübü işte Suat Madenci de var. Bu kulübü dedik birleştirelim. Ben dedim size e, söz veriyorum. Bu kulübü birleştirelim. Siz hiç karışmayacaksınız. Ben bunu yapacağım. Bolu'ya bunu tasdik ettireceğim ve büyük bir şampiyonluk yapacağız. Biz bu çuval içerisindeki eski İdman Yurdu gücünü burada yapacağız dedik.
Hı.
Tabii e, beni çok dişleyenler oldu. Yine ben bunu be- becerdim. E, dedik ki yeşil beyaz yapalım. Hayır, olmasın yeşil beyaz. Kabul etmiyoruz. İşte ne olsun falan bir sürü. O zaman Ali Taşkın abimiz de var dedi. Akçakoca Ayazı Tersane'nin işte sarısı, öbüründe dedi deniz şeysi alalım. Sarı mavi olarak lanse ettirdik.
Hmm.
Akçakoca Spor öyle doğdu. O da şimdi
Evet. Hatta o zamanlar siz e, kayık falan yaptırmıştınız güzel e, kürekçiler için falan bildiğim kadarıyla.
tabii o zaten kayık olay daha eskiden de vardı. Yani İtmörtü zamanında vardı.
Vardı. Şimdi de var ama o dönemde de bayağı birkaç tane Faik amca rahmetli herhalde ona
Sonra Ayazı Tersane tabii ki tabii ki e, e, o abimiz de geçen Melenazı'na gittim. O da vefat etmiş. O abimiz de e, almıştık o sandalı. Faik abi gitmişti bizzat kendisi hmm. almıştı. E, Zafer'in bir e, Ayvansaray'da, İstanbul Ayvansaray'da yapılan Zafer deniz parçalamıştı. O sandala benzer e, dedi ki ben aynı forma forma olarak toparlayacağım.
aynısını toparlayacağım diye.
Benim babam rahmetli aynısını eski e, sandalı toparlayarak e, Zafer'in yedeği benim Sami amcam, o da vefat etti.
Hmm. Yine kendiniz yaptınız yani.
Tabii babam rahmetli e, sanatkardı, marangozdu. O sandalı e, Melenazı'ndan aldık. Biz onu Zafer'in yedeği olarak o sandalı yürüttük. O sandal da gitti.
Evet.
Yani o sandal da gitti.
Evet.
Ondan sonra daha sonra e, tabii yine e, Akçakoca Kaymakamlığı'nın yapmış olduğu sandallar var. Onlara da değiniriz.
İzleyicilerin dikkatinin dağılmaması nedeniyle çok uzun tutmuyoruz.
Evet. Evet.
E, son olarak neler söylemek istersiniz? Akçakoca Spor, e, Akçakoca'daki sporun e, geçmişiyle ilgili ve bugünüyle ilgili.
Şimdi bugünüyle ilgili e, söyleyecek çok şey var da yani şimdi e, futbol olarak mı, futbolu konuşuyorduk. Futbol olarak mı yoksa
Şu anda en çok zannedersem futbol gündemde.
futbol? Ha, şimdi
E, dünle bugünü kıyaslarsak, bugüne gelirsek, e, dünle evet.
spor olarak. Spor. Ha, şimdi futbol olarak ha, tamam.
Futbol olarak, futbol olarak, futbol olarak. Dünkü futbol ve bugün futbol neresinde?
Fut, tamam. Şimdi dağlar kadar fark var.
Evet.
Yani yirmi bir kulüp kuruluyor, dört kulüp kalıyor.
Evet.
Altyapı var fakat altyapıdan yani kendi arkadaşlarımın çabalarıyla bir şeyler yapılıyor. Yatırım yok, destek yok.
Evet.
Yani zaten köy kulüp kulüpleri zoraki. Şimdi Altınçayspor da kulüpte e, bıraktı. O da ligden çekildi.
Evet.
Beyören var. Beyören de bu sene ne yapacağı belli değil. O da çok zorunda. Göktepe zaten altyapıya yöneldi. Akçakoca Spor var. Akçakoca Spor eski Akçakoca Spor değil. Yani çok fark var. Yani Antaş İdman Yurdu ve Ayazağa Tersane Spor'un birleşmesiyle bin dokuz yüz seksen beşte doğan Akçakoca Spor, eski Akçakoca Spor değil, şu anda hiç iyi durumda değil.
Şu an evet.
Yani zaten e, sporda ülke genelinde de bir düşüş var.
Evet.
Akçakoca'da düşüş var.
Zannedersem bu işler parayla oluyor. Biraz ekonomik e, sıkıntıları var herhalde.
Şimdi Özhan Bey, eskiden bir oyuncu kendi mahallesi için, kendi memleketi için oynuyordu. Şimdi az topa vurmaya başlayınca diyor ki benim diyor fiyatım şu.
Evet.
Ben diyor şu parayla oynarım.
Bu zaten genel bir e, çöküş. Yani artık milliyetçilik falan bitti.
Para, ha, para girdiği zaman bitti.
Her şey para oldu.
Bitti, evet.
Maalesef gençlerde de eski heyecan kalmadı.
Evet.
Biz e, şimdilik bir e, virgül koyalım bu konuşmamıza.
Tabii ki.
Daha sonra e, Akçakoca'daki sporun bugünü ve geleceğiyle ilgili bir bölüm daha sizle inşallah yapacağız.
İnşallah diyelim.
Oldu. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Sağ olun.